Arkadaşlar hoş geldiniz. Videonun başında güzel bir çekiliş var. Kısaca onu izleyin, katılın, sonrasında oyunumuza geçelim. Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz yayınlarda görenleriniz olmuştur. Artık KLAS GAME'le beraber çalışıyoruz. Yakın zamanda yaptığım araştırmalarla beraber gelen teklifleri değerlendirirken KLAS Game'in şu an hem sizin için hem de benim için pozitif yönde etkili olabileceğini düşündüğümden dolayı artık KLAS Game'le beraber ilerleyeceğiz. Burada bunun şerefine KLAS Game'le beraber yaklaşık iki üç gün önce başlattığım bir çekiliş vardı. Canlı yayınlarda katılanlar oldu. Şu an dört yüz kişi falan katıldı ve sizlerle beraber bu katılımın artacağını düşünüyorum. Katılımın artması önemli çünkü katılım arttıkça çekiliş sayısı da artacak. Burada yapmanız gereken iki adım var. O kadar kolay ki yani katılmak için çok zahmet etmenize gerek yok. Burada yapmanız gereken benim açıklama kısmında ve yorum kısmında oluşturduğum linke tıklayarak üyelik almak. Sonrasında aldığınız üyelikle giriş yaptıktan sonra çekilişe katıl butonuna basmak. Bunun linkini de atacağım size aşağıya. Açıklama ve yorum kısmında sabitlediğim yorumda bunu görebileceksiniz. Hemen tıklayıp önce üyeliğinizi oluşturup sonrasında da çekilişe katıl diyeceksiniz ve dört gün sonra yapılacak çekiliş sonrasında kişi başı elli T L olmak üzere beş yüz liralık bir çekiliş havuzu var. Buradan faydalanabileceksiniz. Burada tamamen şeffaf olacak. Ben çekmeyeceğim. Site kendisi ayarladığı otomatik bir sistemle katılanlar arasından, ki burada görüyorsunuz listeyi, bir on talihli belirleyecek ve bu arkadaşlar burada belirecek. İşte birinci kazanan, ikinci kazanan gibisinden. Bu çekilişler artacak. Her gün yapmaya çalışacağım. Daha doğrusu her video yapmaya çalışacağım. Düzene oturtabilirsem sizlerle beraber bu çekilişleri devam ettireceğiz. Burada sizin payınız çok yüksek çünkü siz ne kadar katılırsanız ben Class Game'e benim arkadaşlarım bu kadar katılım sağlıyor. Sizden de böyle bir şey talep ediyorum diyeceğim ve bunun sayesinde işbirliği içerisinde hem siz kazanacaksınız hem de ben kitlemi büyütmek adına, daha iyi yerlere gelmek adına bir adım atmış olacağım. Karşılıklı kazanç diyorum ve umarım herkesin daha karlı olacağı bir adım olmuştur diye düşünüyorum. E, o zaman şöyle ufacık bir sitenin arayüzünden bahsedelim. Neler yapabilirsiniz veya neler e, imkan sağlıyor size site. Hemen onu da gösterelim. Biz Rise Online oyuncusuyuz. Tabii Knight Online'da var. Aynı şekilde LoL'dür, Legend'dir <laughs> veya Valorant'ta oynuyorsanız bunlarla alakalı da yine bir pazar sistemi mevcut. Özellikle Rise Online tarafına geldiğinizde şurada göstermek istediğim bir nokta var size. Gold Bar kısmında kesinlikle parasal bakımdan, yani siteye satıyorsanız ve alıyorsanız şu şekilde bir tablo sunuyor size. En yüksekten alıp en düşükten satmaya çalışıyorlar yine. Bu biraz avantajlı geliyor bana açıkçası. Çünkü bir app'in sitesinde en dikkat ettiğim şey budur benim. Eğer alış satış oranlarında bir dengesizlik varsa bir tık yani kullanıcıyı zor durumda bırakabiliyor diyelim. Toplu alımlarda biraz daha indirimli oluyor, görüyorsunuz şu şekilde. Yani anlık değişkenlik gösterebiliyor. Bugünkü altı Şubat tarihinde çekilen bir video olarak şu anki kur bu şekilde. Toplu alımda elli liralık bir indirim sağlıyorlar size. Tabii bu arttıkça daha da ileri gidebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra yine cash alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Rahatlıkla yapabilirsiniz bu arada. Toplu cash alımlarına kadar her şeyin desteğini sağlıyor size. Stokları gayet mevcut. Hızlı bir şekilde iletişim sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda yedi yirmi dört canlı destek var. Ee, WhatsApp, Veya telefonda görüşme veya site üzerinden kesinlikle iletişim sağlayabilirsiniz. Bunun dışında yine karakter pazar alanları var. Bunları da yeni yeni başladıkları için daha biliyorsunuz Class Game Rise Online'a yeni atıldı ve buradan katılım sağlayabilirsiniz. Hayırlı olsun diyelim. Umarım site sizin de hoşunuza gider. Ben arayüzünü çok beğendim. Hızlı, kolay, anlaşılır bir arayüzü var. E, o zaman videoya geçelim abi. Tekrardan birlikte olacağız. Dostlar yeni bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Narun Tower'daki Devourer farmını yapacağız. Bizim arkadaşlarımız başladı farma. Biliyorsunuz bu slot oyunun en zor slotlarından bir tanesi. Tek başınıza kesmenizi bırakın, görev bile yapmak için sekizli partiler yatıyor burada bazen. Biz klanca dört kişi kesmeye çalışacağız. Partide adam geldikçe klandan sayımızı arttıracağız. Amaç burada kesinlikle devasa bir farm atmak değil. Amacımız burada ne kadar hızlı kesiliyor ve ne atıyor bunu öğrenmek. YouTube'da bilmeyenleriniz de vardır belki. Biz az çok tahmin ediyoruz ama hani final bölümünde umarım farklı bir senaryoyla karşılaşırız. Yalandan bir takı, bir epik eşya belki atarsa sevineceğiz. Atmazsa da artık sağlık olsun deriz. Burada bir tane de Spider Queen diye boss atıyor. Genelde buradan epik takı atıyor ama şu an biz bir tane kestik. Videoda görürsünüz muhtemelen hiçbir şey alamadık. Kesim şekli bu hızla. Hani görüyorsunuz baya baya kişi başı bir K, bir K, iki K, iki K girişiyoruz şu an. Ama <laughs> gördüğünüz gibi ölmüyor. Çok tank yaratıklar. üç K gold atıyor. Bunun dışında attığı ne var hiç bilmiyoruz. Burayı YouTube'da uzun süre farmlayan birileri de yok açıkçası. Hani herhangi bir şekilde farmlayan birini görmedik. Mobların içinde farmlarsanız muhtemelen öldürürler. Çünkü agresif yaratıklar. Siz atak yapmasanız bile içerisinde durduğunuzda slotun kesiyorlar. Bu şekilde kesmeye çalışacağız. D B'yi yanlış verdik ama neyse, daha doğrusu atak yanlış oldu. Sıkıntı değil. Kesim hızını sizlere birazcık göstereceğim. Şu anda Twitch'te canlı yayındayız. İnsanlarla beraber bakalım burada ne atıyor diye bir denemek istedik. Yeterince battık zaten son iki haftada biliyorsunuz. Hem upgrade'dir hem farm'dır. Upgrade olarak farmdan kastıklarımızı Vixen'ı, Earthshaker'ı, Arc Sword'u, Golden Snake'i, Imperial'ları her şeyi denedik. Yaktık abi. üçe Vixen yakan bir evrendeyiz şu an. Biliyorsunuz son zamanlarda upgrade konusunda berbat durumdayız. Mobları dışarıdan kessek daha mantıklı gibi ama bir tane Barbarian Axe attı. Hiçbir işe yaramayan bir şey biliyorsunuz. Yani böyle bir slotta bunu atması. Hep söylüyorum Narun, Narun Tower'da zaten ziyan yani burası ama belki bir şeyler değişmiştir diye hemen patch sonrası sizlerle paylaşmak istedik. Drop attıkça sizlerle olacağım. O zaman devam edelim abi. Arkadaşlar yaklaşık bir beş on dakikadır farm atıyoruz. Bizim oğlan öldü. Eyvah be. Mami Reis. Gördüğünüz gibi droplar bu şekilde abi. Yani <laughs> yedi dakikadır aldığımız eşyalar bu şekilde. Gold miktarını biliyorsunuz. Burada bir saat farm atacağım. Eğer ki böyle devam ederse arkadaşlar sizi bir slottan kurtarmış olacağım. Umarım yanılırız. Umarım güzel bir eşya atar. Ama dediğim gibi çok büyük bir ümitle gelmedik. Sadece netleşsin diye kafamızdaki soru işareti bir deniyoruz. Durum neyi gösterecek ilerleyen dakikalarda hep beraber göreceğiz. Sadece bilgi almanız için şöyle bir ekranda sizi karşılamak istedim abi, devam. Düşünsene hani oyunun en güzel farm yapılabilecek yerlerinden bir tanesi Narun Tower ve en zor slotundasın, en üst kattasın. Attığı droplar bu şekilde. Hani şey olsa derim ya kanka işte tamam böyle bozulacak düzen o yüzden yap. Ama yani hiçbir şekilde Row Assistant da açamıyorsun burada. Otomatik bir farm da yok. Elle farm atıyorsun. Yalandan bir şeyler atsa eyvallah. Ya attığı item mesela Golden Spetum atmış. yirmi sekiz A P'lik. Common bir item. Bunlar rare bir item. Hani Epic'e bile geçiş yok hiçbir şekilde. Aslında en güzel potansiyel olan slotlardan bir tanesi. Daha doğrusu yerlerden bir tanesi Narun Tower ama nedense buraları hep böyle harcamışlar. Buralara bence bir Ancient Set, bir S C farm falan olabilecek şekilde yapılsa D V'deki gibi güzel olabilir. Hem güvenli farm olur hem de zor slot oldukları için birazcık daha değerlendirilebilir. Bilmiyorum abi. Evet kıymetli dostlar, ilk <laughs> elit eşyamızı aldık. Nedir diye soracak olursanız o da Warrior Elite Greaves attı. Onu da arkadaşımdan alacağım şimdi. Susuz Reis nerede? Kanka onu da veriversene bana. Ayaklıkmış. Ben bunu da onluk sanıyordum. Yine sevinecek bir şey değil tabii ki de. Ama elit parça atıyormuş. Narus'tan falan atıyor. Devamında yine sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bir buçuk saattir burada farm atıyoruz. Zaten ara ara gördünüz neler attığını. Sizlerle paylaştık. Bu tarz eşyalar atıyormuş. Yönetime buradan bu arada umarım videoyu izler diye seslenmek istiyorum. Yani bu zor slotun en zor slotlardan bir tanesi. Bu dropları atması şu anki metaya çok aykırı geliyor bana. Umarım yakın zamanda düzeltilir drop oranları. Buraya bir Ancient item, buraya bir atak S C, defans S C, buraya bir scroll bir şeyler koyulursa en azından farm atmaya değer olabilir. Burada benim klanımdaki arkadaşlarımla yaklaşık bir buçuk saattir yani bu oyunun en zor slotlarından birisinde sabırla farm attık ve aldığımız iki eşya vardı epik olarak. Bunun dışında herhangi bir şey yok. Taşları zaten biliyorsunuz. Bunlar pot falan atıyor. Herhangi bir artısı yok. Bunun dışında yani arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Susuz'a, Mami'ye, Mitralyöz'e, Massachusetts'e, Kerem Reis'e, Lord of World'e. Gerçekten sabır isteyen bir slot. Farm atacaksınız eğer bunu düşünün abi. İki kere düşünün hatta. Yönetime de buradan ne olur revize edin diyorum. Bu tarz slotlar gerçekten zor olmasına değsin. Bu arada yirmi beş x abonelik geldi. Çok teşekkür ederim kankam. Keremcim madem diyor buradan bir şey alamadık en azından yüzümüz gülsün diyor. Eyvallah kankam, çok teşekkür ederim. Dostlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Slot tavsiyeleriniz varsa benimle paylaşmayı unutmayın. Nereye yazacağınızı biliyorsunuz. Görüşene kadar, tekrardan görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın abi.